Evet arkadaşlar merhaba. Enes'lerin evinin önündeyiz. Enes'in kamyonuna doğru ilerliyorum. Enes bana bundan bir sene önce bir şaka yapmıştı. Beni denize atmıştı. O benim içime bir dert oldu. İntikamımı almak için Enes'in su işi yaptığı bir kamyonu var. O kamyonun kapak açma yerinde bir ip var. Kamyon kapağı açmak için. Ben bu ipi gevşeteceğim. Enes'e öyle küçük bir şaka yapacağım. O ipi çektiği zaman yere düşecek. Amacım tamamen ondan ibaret yani. Hep beraber izleyelim. Kapağı gevşeteceğiz şimdi. İpi gevşeteceğiz.
İnşallah Enes cama falan çıkmaz.
Sessiz olun.
Yavaş kaldı. Ben tutayım kapağı.
Enes şey yapmasın.
Ben tutayım kapağı.
Duymasın. İp bu. Gördüğünüz gibi. Bu ipi buradan bir kısmı var. O kısmından gevşeteceğim. Enes anlamayacağı bir şekilde gevşeteceğim. Şunu şuradan aldık mı? Evet. Bu ipi buradan aldığımız zaman evet, ip boşa çıktı. Şunu çok az şöyle bir tutturduktan sonra Enes bunu çektiği zaman büyük ihtimalle yere düşecek. Yere düştüğü videoyu da size gösteremeyebiliriz. Yanında olmayacağız çünkü. Tamam mı? Kapattım. Tamam.
Ya oğlum sen manyak mısın ya? Ha sen manyak mısın? Oğlum geberiyordum lan bildiğin. Geberiyor bildiğin geberiyordum. Böyle şaka mı olur lan? Ha siktir git ya. Bir de özür özür diliyor. Siktir git.
Evet, şimdi videonun montajını yapıyordum, yükleyecektim. Ama sizin izlediğiniz kısım bu kadar olacaktı. Yani WhatsApp konuşmalarından sonra bitecekti ki Enes'in düştüğü yerde kamera varmış. Enes bunun görüntülerini almış. Şimdi onu koyacağız. Kanalımıza abone olmayı, hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.